Güncel Bilgiler kanalından herkese merhaba. Artık hepimiz aktif olarak WhatsApp kullanıyoruzdur. Bazen konuştuğumuz kişiyle tatsız olaylar yaşayabiliyoruz. Sonrasında da ya biz ya da karşı taraf basıveriyor engeli. Hatta bir örnek üzerinden anlatmaya da devam edelim. Yeni biriyle tanıştınız ve WhatsApp üzerinden gündüzden gecelere, gecelerden gündüzlere aman sabahlar olmasın diyerek konuşurken bir de bakıyorsunuz ki diğer gün profil fotoğrafı yok. Mesaj atıyorsunuz tek tık. Evet, doğru bildiniz, engellendiniz. Biz de bu videomuzda WhatsApp engelleyenleri görme konusunu ele alacağız. Gelelim konumuza. WhatsApp'ta birisi tarafından engellendiğinizi nasıl anlarsınız? Bunun için basit birkaç yöntem var. İlk yöntem son görülme. Karşıdaki kişi şayet sizi engellemeden önce son görülmesini görebiliyorsanız ve yaşadığınız durumdan sonra son görülme saati ve tarihini göremiyorsanız sizi bir ihtimal engellemiş olabilir. Fakat bu tam anlamıyla engellediği anlamına gelmiyor. Çünkü kişi son görülmesini kapatmış da olabilir. Engelleyen kişinin çevrim içi olduğunu belirten yazıyı da göremiyorsanız engellenmiş olabilirsiniz. İkinci yöntemse sizi engelleyen kişiye gönderdiğiniz mesajlarsa her zaman tek bir onay işaretiyle, yani mesaj gönderildi olarak kalır. İkinci onay işareti olan mesaj iletildi onayı ise asla görünmez. Buradan da engellenip engellenmediğinize ihtimal verebilirsiniz. Diğer yöntemden bahsedelim. Sizi engellediğini düşündüğünüz kişiyi herhangi bir gruba eklemeye çalışın. Ardından bir hata alıyorsanız maalesef engellenmişsiniz demektir. Net sonucu buradan da alabilirsiniz. Diğer bir yöntemse profil fotoğrafına bakmak. Profil fotoğrafına bakmak en basit ve en yaygın yöntemdir. Her zaman bir profil fotoğrafı olan kişinin bir anda profil fotoğrafı kalktıysa sizi engellemiş olma ihtimali de oldukça yüksektir. Bu şıktan emin olmak için karşıdaki kişinin WhatsApp profil fotoğrafını ne kadar da bir güncellediğini, her zaman profil fotoğrafı kullanıyor mu gibi bilgileri bilmeniz gerekebilir. Profil fotoğrafını, çevrim içi olduğunu ve son görünmesine dair yazıyı görmüyorsanız engellenmişsiniz demektir. Son olarak engellenme halinde arama girişimlerinizin hiçbirinin gerçekleşmeyeceğini de söyleyelim. Yani sizi engelleyen kişiyi arayamazsınız. Bu gibi birkaç basit yöntemle engellenip engellenmediğinizi anlayabilirsiniz. Yaşadığınız durum bu yöntemlerin çoğuyla uyum içindeyse geçmiş olsun, engellenmişsiniz demektir. Bu gibi yöntemler dışında birinin sizi engellediğini ya da engellemediğini anlamanız Tam olarak mümkün değil. Çünkü şirket kullanıcıların gizliliğini korumak için bir kişiyi engellediğinizde bunun başkaları tarafından anlaşılamaması üzerine kasıtlı olarak düzenlemeler yaptı. Sizi engelleyen kişinin durumunu görmek istiyorsanız maalesef bu da mümkün değil. Engelleyen kişinin durumunu ancak iki şekilde görebilirsiniz. Eğer sizi engelleyen kullanıcının durum ayarları herkesse farklı bir cep telefonu numarasıyla WhatsApp üzerinden bu kişinin durumunu görebilirsiniz. İkinci şekilse karşıdaki kişinin durum ayarları kişilerimse o kişinin yakın bir arkadaşının veya dostunun telefonu üzerinden bu kişinin durumuna göz atabilirsiniz. Ayrıca engellediğiniz kişi de sizin durumunuzu göremeyecektir. Peki engel kaldırmanın bir yolu var mı? Hilesi var mı diye soruyorsanız tabii ki de var. Fakat bu yol biraz uzun ve riskli. Aboneliği iptal etmek, yani hesabınızı silip tekrar hesap oluşturmanız gerekiyor. Böylelikle karşı tarafın engelini de kaldırmış oluyorsunuz. Fakat hesabınızı iptal ettiğiniz için tüm gruplardan da çıkmış oluyorsunuz. Bu yöntemi de deneyerek karşı taraftan gelen engeli kaldırabilirsiniz. Merak ettiğiniz sorular ve cevapları için abone olmayı unutmayın.